Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Olasılığın birinci videosundan sonra bu videoda da ikincisinde yani ayrık olayları çekeceğiz. Ondan sonrasında permütasyonlu, kombinasyon olasılıklarla e, çarpımlara kadar devam edeceğiz. Bu ayrık olay biraz karışan bir şey ama ben şu anda bağımsız olayla ayrık olayın ayrımına bu videoda girmeyeceğim. O bağımsız olayı da tanıtırken ikisinin ayrımını e, vurgulayacağımız ileriki videoda olacak. Şimdilik e, sadece saf ve doğal haliyle nasıl bir şeydir onu tanıyalım yeter. O halde başlayalım. Ayrık olay. Şimdi ayrık olay tanım olarak şöyle bir şey. Bir örnek uzayda tanımlanan iki olayın ortak elemanı yoksa ayrık olaydır. Ne gibi bu? Ayrık küme gibi. Zaten olasılık teorisi kümeleri baz alarak kurgulanan bir şey olduğu için oradaki tanımlar buraya e, çok benzer. Başka bir de işte aynı anda gerçekleşme olasılıkları bulunmayan olaylardır. Yani ne gibi? Örnekle şimdi daha iyi canlanır. Zarın tek gelmesiyle çift gelmesini düşünün. Şimdi bir, üç, beş gelebilir. Çift olarak da iki, dört, altı gelebilir. Ama bir zarı attığında gelen sayıya aynı anda tek ve çifttir diyemezsiniz. Ya tek olmalı ya çift olmalı. İşte bu duruma biz ayrık durum diyoruz. Bu ayrık olayın tabii doğurduğu bir sonuç da ayrık olmayan olay diye bir şey olacak. Ana başlığımız ayrık ama bir de o, o kısmı var. Şimdi özelliklerinde neler var? A B ayrık olaylar olmak üzere. Birinci olarak şunu bilmek lazım. Bunların e, A ve B'nin gerçekleşme olasılığı dediğimiz. Şimdi burada birlikte anlamı çıkmaz bundan. Çünkü burada iki olay yok, bir olay var. Bu durum A ve B'nin gerçekleşme olasılığı e, sıfırdır. Yani hem tek hem çift diye bir durum yoktur. İkinci durum A veya B'nin gerçekleşme olasılığıdır. Yani en az biri gelmesi ya da A ya da B. Burada aynı kapıya çıkar bunlar. Ortaklıklar olmadığı için. Dolayısıyla iki olasılığın toplamından ibarettir. Ayrık olmayan olay var bir de. Ayrık olanın dışında kalan kısım olarak. E burada da bir örnek üzere tanımlanan iki olayın ortak elemanı varsa ayrık olmayan olaydır. Yani başka deyişle gerçekleşme olasılıkları mümkün, aynı anda mümkün olmayan olaylar. Şimdi örneğin deminki zarı şimdi bir daha düşünün. Tek gelme vardı, tamam. Çiftin yerine asal koyarsak tek ve asal gelme ihtimali var mı? İşte aklımıza gelen üç var, beş var. Demek ki burada bir ortaklık bulabildik. İşte burada ayrık olamadılar. Ayrık olmayan olay oldu. Özellik olarak da e, ayrık olmayan olaylarda A ve B'nin gerçekleşme olasılığı sıfırdan farklıdır. Hani kaçtır? O soruya göre değişir ama en azından sıfır değildir. Ve A veya B'nin gerçekleşme olasılığı da veya bizi toplamaya götürüyordu genel olarak biliyorsunuz ama bu kümesel bir toplama. Yani A ile B'nin toplamından kesişimi atıyorsunuz. Bu formülü nereden hatırlıyoruz? S A birleşim B formülünden birleşim kümesi formülünü hatırlıyoruz. Onun buraya birebir uyarlanmışıdır. S'ler yerine olasılıkların P'si geldi. E, hemen hemen hiçbir şey değişmedi. Şimdi bu ayrık veya ayrık olmayan üzerine sorular çözelim ve e, olayda derinleşelim.
Birinci soruda birden ona kadar on elemanlı bir küme var. Bir eleman çekiliyor. Çekiliş bir tane, buna dikkat edin. İki eleman çekerseniz artık burada ayrıklıktan söz edemezsiniz. Onu ileride vurgulayacağız e, farklı videolarda. Şimdilik bir eleman çektiğinizde asal veya yediden büyük gelsin. Şimdi asaldan ne anlamalıyız? Bu kümede asal olarak iki, üç, beş, yediyi tespit ettik. yediden büyük deyince ne anlamalıyız? sekiz, dokuz, on görebiliyoruz. E, A kesişim B burada boştur. Yani A ve B kümelerinde herhangi bir ortak eleman yoktur. Dolayısıyla bunlar ayrık olaylardır. Ayrık olay tam olarak böyle bir şeydir. E, bulunuşu A ile B'nin direkt toplamıdır. Şimdi A'nın olasılığı yukarıdan dört. Kümenin toplamı da on, dört bölü on. B'nin bulunuşu da orada üç bölü yine on. yedi bölü on olarak bulunmuş olur. Bir sonraki soruda kümesine rastgele seçilen bir elemanın asal veya tek olma olasılığı. Asal sayılar iki, üç, beş, yedi diye okunabiliyor orada. Tek sayılar bir, üç, beş, yedi, dokuz olarak okunabiliyor. Şimdi burada hem asal hem tek durumu var mı? Kesişim. E, evet var. üç, beş, yedi hem asal oldu hem de tek oldu. O zaman bunlar ayrık olmayan olaylardır. Yani uygulamadaki ayrık olanla olmayan böyle bir şey. Bu sefer formülümüz eksi A kesişim B'yi almış oldu ilave olarak. Buraya bir e, eklenti gelmiş oldu. Ayrıkta bu yok. Ayrık olmayan da bu var. Zaten aradaki e, temel şey bu. Şimdi burada A'nın olayını biliyoruz. E, yukarıda dört eleman var. dört bölü on. E, B'yi de yukarıdan sayıyorum. O da beş bölü on. Kesişim, onu da tespit ettik. üç, beş, yedi, üç bölü on. Normal kümelerdeki birleşim formülü yardımıyla buradan altı bölü on daha sade haliyle üç bölü beş bulmuş oluruz. Asal veya tek sayı olma e, olasılığı diyoruz buna. Bu şekilde kartlar var ve bunların ters çevirip karıştırılmasıyla bir tane çekiliyor. Ne olacak? Çift veya iki basamaklı olması. Çiftten anlayacağımız sayılar altı, sekiz. Başka da yok. İki basamaklı deyince oradan basamaklı yazılmış. Neyse basamaklı. on üç ile on yedi e, anlaşılacak. on üç, on beş, on yedi anlaşılacak pardon. E, böyle bir yerde şimdi A kesişim B var mıdır? E, yoktur. Boştur. Ne anladık? Bunlar ayrık olaymış. E, böyle bir kümede A artı B e, demek ki gerekir. Ha, tut ki buraya kesişim yazdınız. E, buradaki kesişim boş eleman boş küme, yani olasılık sıfır olacak. Yani ayrık olmayan olaydaki formülü ayrıkta da kullansanız çok da başınız ağrımaz. Sadece orada yapmanız gereken kesişimi sıfır yazarak orayı pas geçmek olur. Biz burada pas geçme işini baştan yapıyoruz ayrık olduğunu tespit ederek. O zaman A'dan gelen iki bölü elemanlar yedi, B'den gelen üç bölü yedi, totalde beş bölü yedi olasılığını vermiş olur. O soruyu da uğurladık ve dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yani şartlar aynı. O yüzden sorunun o kısmını uzatmıyorum. En sonunu sadece okuyorum. En sonunda Asal ve e, asal sayı veya rakam olma olasılığı şeklinde sormuş. Dolayısıyla önce asalları görelim. Asal deyince buradan beş, yedi, on üç, on yedi. Tam dört tane asal tespit edilir. Rakam deyince beş, altı, yedi, sekiz görülür. Şimdi hem asal hem de rakam diyeceğimiz sayılar e, var. beş ile yedi aynı zamanda asal, aynı zamanda rakam. Ortak küme var. Bunlar ayrık değil. O zaman formülümüz bu. Birleşimin klasik küme formülü. A'nın durumu dört bölü yedi. B'nin e, durumu yani olasılığı dört bölü yedi yine. E, kesişimi de tespit ettik iki bölü yedi. Dolayısıyla buradan sekiz eksi iki altı bölü yedi bulunmuş olur. Asal veya rakam olma olasılığı şeklinde. Burada bir de veya değil de V'yi sorarsa ne olur? Şimdi normalde ayrık olayda sıfır çıkar. Orada bir sıkıntı yok. Örneğin bir zarın tek ve çift gelme olasılığı gibi çılgın bir soru gelirse size cevap sıfır. Ama e, burada asal sayıları bir görelim. beş, yedi, on üç, on yedi. Rakamları görelim. beş, altı, yedi, sekiz. Ortak küme var mı? Var. beş ile yedi. İşte bu sefer e, zaten bu deminki soruyla aynı buraya kadar. Biz A kesişim B'nin yani V ortak kümenin olasılığını soruyoruz. O zaman iki tane eleman var ortak kümede. iki bölü yedi olacaktır. Bunun için daha uzun uzadıya bir formülümüz yoktur. Dediğim gibi bu ortak küme boş olduğunda bu cevap sıfır olur. E, bu kümede bir eleman yani belli bir eleman varsa o zaman cevap da ona göre olur. Ayrık olan olmayan o kadar da karışacak şeyler değil aslında. Peki bunu da geride bıraktıktan sonra altıncı soru. Aynı uzaydaki A ve B olayları için bize A'nın, B'nin ve kesişimin olasılıkları verilmiş. Birleşimin olasılığı isteniyor. Yani böyle hikayelendirmemiş. Direkt ben formüller üzerinden yani sembolik bir soru. E biz de o zaman birleşim formülünü yapıştıralım. E, birleşim A B eksi kesişim. Yerli yerine koyalım. A'nın olasılığı belli. bir bölü altı. B'nin olasılığı belli. üç bölü dört. Nihayet kesişimin olasılığı da belli. bir bölü on iki. E, buradan işlemi yürüterek, payda eşitleyerek, e, hepsini on iki ile buluşturarak on bölü on iki daha sadesiyle beş bölü altı bulunmuş olur. Ve sıradaki sorumuz. Yine sembolik bir soru. Formül aynı formül. Birleşimi yine A B'ye bağlarız. Eksi kesişim. A belli. Gerçi önce, ondan önce birleşim belli. Şimdi diyeceksiniz ki hocam burada hani demin kesişim vardı. O yüzden bir ayrık değildi. Burada kesişim belli değil. E, bir e, sıkıntı yok. Bu formülü kullanırız. Ve bu formülde kesişim cevap olarak sıfır çıkarsa ayrık olduğunu da anlamış oluruz. Çıkmasa da ayrık olmadığını anlamış oluruz. Yani e, şu etapta biz bu formülü kullanırken bizi herhangi bir bağlayan bir durum yok. Yani sıfır çıkıp çıkmayacağı sorunun kendisine kalmış. E, günah başına deyip devam ediyoruz. beş bölü altı aldık. Birleşimi verdi. A olayı belli. üç bölü sekiz. B'nin değili verilmiş. Yani değilinin olayı B'nin olmama ihtimali verilmiş. bir bölü dört. Bunun toplamları bir etmesinden dolayı çevirirseniz B'nin olması üç bölü dört olur. Kesişim zaten verilmemiş. O soruluyor. Ona da x diyelim. E böyle bir durumda artık e, yine paydalar eşitlenir. yirmi dörtte buluşturulur. yirmi dörtte buluşan paydalardan sonra on sekize dokuz ekle yirmi yedi. yirmi yedi atınca yedi ve nihayet ortak payda yirmi dört bulmuş oluruz.
Sekizinci soruda hileli bir paranın yazı gelme ihtimali tura gelme ihtimalinin beş katıdır demiş. Ve bu para atılırsa yazı gelme ihtimali nedir? Şimdi düzgün para, düzgün zar bunlar alışık olduğumuz şeyler. Ve onlar eş olumlu örnek uzay olur. Yani yazı ve tura gelme olasılıkları normalde bir bölü iki, bir bölü iki, bir yapar. Para hileli olsa da yazıdan turadan başka bir şey gelmeyeceği için yazı ve tura gelme ihtimallerinin toplamı yine birdir. Ama hileli olduğu için yazı ve turalar bir bölü iki olmayacak bu sefer. E ne olacak? E zaten biz de onu arıyoruz şimdi. E, bununla ilgili yazı gelme, tura gelme e, olasılıklarını sorunun verilen satırına bakarsanız yazı turanın beş katıdır diyor. Yani tura ihtimaline x dediğinizde yazı beş x olacak. Bu ihtimallerin toplamı madem birdir, o zaman x bir bölü altı çıkar. Yazı gelme ihtimali beş x, yani bir bölü altının beş katı beş bölü altı olur. Hileli olduğu için burada ne oldu? bir bölü iki diye değil, beş bölü altı yazı geliyor, bir bölü altı tura geliyor şeklinde dengesiz bir dağılım oldu. E, bu da bu tarz işlemde de hileli para diyoruz. Torbada bulunan üç toptan birinde üç, birinde dört, birinde altı yazıyormuş. üç, dört, altı yazılı üç top var. Topun çekilme olasılığı üstündeki sayıyla ters orantılıdır demiş. Biz bu olasılıklara A, B, C demiş olalım. Sorunun isteneni de bitirelim, sonra çözelim. Torbadan rastgele çekilen topun altı gelme olasılığını soruyor. Peki şimdi e, şuraya dikkat çekiyoruz. Ters orantılıdır. Üzerindeki sayıyla ters orantılıdır. O zaman burada A, B, C olasılıkları üç, dört, altı ile ters orantılıdır. Bunun anlamı çarpımları sabittir. Ters orantının bu kuralından sonra orantı sabiti olarak karşıya üç, dört, altı ile bölünebilen on iki x şeklinde bir katsayı koyuyorduk genellikle. E buradan A'yı, B'yi, C'yi bulabiliriz. üç A'nın on iki x'e eşitlemesi, B'nin, C'nin hakeza e, dört x, üç x, iki x bulunur. Öte yandan bir şey daha var. üç, dört, altıdan başka top olmadığına göre bu topların olasılık toplamı mutlaka birdir. Çünkü burada harici bir ihtimal yok. Dışarıya fazladan bir ihtimal bırakmıyorsunuz. Tek şansınız bunlar. dört, üç, iki x'i yerine yazdığımızda bir, dokuz x ve x bir bölü dokuz gelir. Bizden istenen altının olasılığı, e, altının gelme olasılığı e, nereden yazıyoruz onu? Şuradan. C, altının gelme olasılığı iki x, x bir bölü dokuz. O yüzden nihayet iki bölü dokuz gelmiş olur. Onuncu soruda birden altıya kadar numaralı düzgün zar. birden altıya kadar örnek uzayı birden altıya kadar sayılar olur. Üst yüzüne gelen sayının asal veya tek olma olasılığı. Şimdi asal olacak sayılar burada iki, üç, beştir. Tek olacak sayılarsa bir, üç, beştir. Ortak küme var. üç ile beş hem asal hem tek. Demek ki bunlar ayrık olmayan olaylardır. E, formülümüzü yapıştıralım. A, B eksi kesişim. A üç bölü altı, B de üç bölü altı. Kesişimi de bulduk iki ve bölü altı. dört bölü altının sade hali iki bölü üç diye bulmuş oluruz. Yine burada e, veya diyor, e, uyaralım. V deseydi cevap direkt şuradaki kesişime denk gelen sayı iki bölü altı olurdu. Ama veya dediği zaman birleşim formülüyle gidiyoruz ve ayrık olmayan olay olarak bu uzun formülü kullanıyoruz.
Peki onuncu sorumuzda uğurladık. Sıradaki soru on bir. Herkesin en az bir dersten başarılı olduğu otuz kişilik bir sınıfta on dört kişi Türkçe, yirmi kişi de coğrafyadan başarılı olmuştur. Seçilen öğrencinin iki dersten de başarılı olma olasılığı. Bu küme altyapılı bir soru. Önce kümesini halledelim. İki tane küme var. Birisi Türkçe başarılı olanları, birisi de coğrafyadan başarılı olanlar şeklinde. Sayılar da belli. Türkçedeki başarılar on dört, coğrafyadaki yirmi kişi. Buranın toplamı en az bir dersten başarılı olan, yani kenarda başarısız diye bir ayrık yok. otuz tane kişiden oluşuyor burası. Şimdi ne yapacağız? Bunu bir sürü yoldan çözebilirsiniz. Benim sadece kullanacağım şey şu olacak. Yeşillediğim yer on dört, otuzun içerisine ayrılırsa geriye kalan boşluk ne olur? otuz, otuz eksi on dört, on altı olur. Tekrar ikinci kümeye dönersem on altı ile kesişim kümesi yirmi yapacağına göre C'nin tamamını oluşturur. O zaman oraya da dört kalır. Temizleyelim. Şimdi bizim elimizde kesişim kümesi var. Zaten ne diyor? İki dersten de başarılı olma olasılığı. E o zaman iki ders dediği yer kesişim, T ile C'nin kesişimi dört bölü otuz, daha kısa iki bölü on beş olacaktır. Bir tane daha küme çözelim. kırk kişilik sınıfta yirmi beşi kimya, yirmi biri biyolojiden başarılı olmuş. Her iki dersten de başarılı olanlar hiçbirinden başarılı olmayanların üç katıdır. Ha, orada bir kurgu vermiş. Seçili öğrencinin en az bir dersten başarılı olma olasılığı. Şimdi kimya ile biyolojiye dönük iki tane küme çizelim. <clears throat> Birinci kimya, ikinci biyoloji olsun. kırk kişi vardan önce yirmi beş kimya. Peki kimyaya yirmi beş diyelim. Bunları niye dışarıda yazıyorum iki sorudan beri? Çünkü kimya dediğiniz zaman şura değildir. Şu ikisi beraberdir. O yüzden yirmi beşin ne kadar burada ne kadar burada bilmiyorum. O yüzden ben en uygun buraya yazıyorum. Kimya şu çemberin tamamının gösterimidir. Peki devam edelim. Burada nihayet her ikisinin başarılı olanlar hiçbirinin üç katı. Hiçbirine x dersem her iki olan her ikisinin dediğimiz yer üç x olur. üç katı. Kümelerdeki hani fark kısımlarına düşen sayıları da belirtirsek yirmi beşten üç x'e atsak, yirmi birden üç x'e atsak bütün bölgelerin ifadesini yazmış olduk. E, kırk kişilik bir sınıf içi dışı her yeri. E, toplayalım bütün bu parçaları. Fark kısmını, kesişim, öteki fark ve nihayet dış kısım x. Bunlar toplam kırk ediyormuş. yirmi beş, yirmi bir, kırk altı, üç x'lerin ikisi gider. Eksi üç x ile x de iki x yaptı. Doğru. kırk da karşıda tamam. iki x altı yani x üç. Şimdi temizleyelim. Bir daha bakalım şimdi. Sorunun da yarısı bu. Küme kısmını hallettik. E, şu x'in üç olmasını yerleştirelim. Dışarısı üç olur. Kesişimde üç x diyor. Oraya da yerleştirelim. Orada dokuz olur. Peki şu anda yirmi beş, yirmi bir, dokuz her şeyi bulduk. En az bir dersten başarılı olmak. Bu kimya veya biyolojiden başarılı olmak. Yani kimya veya biyolojiden birleşim kümesini anlarım. En az birinden başarılı olmak deyince de birleşim kümesini anlarım. O yüzden benim aradığım şey K birleşim B'dir. Yani deminden beri kullandığımız ayrık olmayan formülü. A'nın olasılığını hesaplarım. yirmi beş eleman, kırk da tümü yirmi beş bölü kırk. Aynı mantık B'de yirmi bir bölü kırk. Kesişimi de zaten bulduk. Ona bir sayfa uğraştık zaten dokuz için. dokuz bölü kırk. Buradan otuz yedi evet bölü kırk şeklinde gelecektir.
Peki, böylelikle çekimimizi bitirmiş olduk. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.